Bu akşamı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani aslında performanslardan çok olabiliyor yani maçta. <clears throat> Bugün iyi bir performans sergiledim. Başka bir maçta takım arkadaşlarım daha iyi performans tabii ki sergileyebilir. Zor bir süreç demeyeyim. Aslında yaşanacağı varmış diyeyim. Ben her zaman çok çalışıyorum. Şartlar, durumlar ne olursa olsun çok çalışıp en iyi yaptığım işi yapmaya çalışıyorum. Zor bir süreç demeyeyim ama biraz hem milli takım hem Şampiyonlar Ligi'ndeki maç biraz zorluydu benim için ama ben dediğim gibi çalışmaya devam ediyorum. En iyi yaptığım işi yapmaya devam ediyorum. Bugün de iyi performans sergilediğimi düşünüyorum. İnşallah bugün iyi performans sergilesem de yani yine çalışmaya devam edeceğim. Her zaman olduğu gibi. Takım arkadaşlarıma yardımcı olmaya çalışacağım. Her zaman yaptığım gibi. İnşallah bunu başarabilirim.
Çağatay Bey.
Uğurcan, önünde oynayan isimler sürekli değişiyor. Dörtlü, geri dörtlüde, beşlide, üçlüde farklı farklı isimler görüyoruz. Bu seni nasıl etkiliyor?
Yani adaptasyon sağlamak zorundayız. İşimiz bu zaten. Kim oynarsa oynasın, hangi takım arkadaşım oynarsa oynasın. En iyi şekilde adapte olup en iyi performansımızı hepimiz vermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi kimin oynadığının bir önemi yok. Önemli olan Galatasaray'ın galip gelmesi. Bugün de onu başardığımız için mutluyuz.
Erdem Bey.
Uğurcan, hafta içi Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Liverpool'a karşı forma giyeceksin. Sen de aslında buraya geliş amaçlarından bir tanesi hem Şampiyonlar Ligi'ydi ve Liverpool'a karşı böyle bir mücadelede olacaksın. Takımın ve senin motivasyonun nasıl? Bu maça nasıl bakıyorsunuz?
İç sahada oynayacağımız maç rakip kim olursa olsun çok zor onlar için de. Liverpool maçında da elimizden gelen en iyisini yapıp taraftarımızı mutlu etmeye çalışacağız. İyi bir oyun, puan ya da puanlar bizim için çok önemli. Dediğim gibi içeride oynadığımız bütün maçlar rakipler için zor.